Ankara'da gerçekleşen görkemli bir düğünle Özdemir ailesinin kızı Avukat Gizem Özdemir'le Yemenoğlu ailesinin oğlu Elektrik, Elektronik ve Yazılım Mühendisi Fatih Emre Yemenoğlu dünya evine girmişti. Gölbaşı esnafından iş dünyasının yakından tanıdığı A K S Mobilya'nın sahibi Sami Özdemir'in kızı Gizem'le ilahiyatçı Nihani Yemenoğlu'nun oğlu Fatih Emre'nin çocukları olan genç çiftin nikahını Gölbaşı Belediye Başkanı Yakup Odabaşı kıymıştı. Nikah şahitliklerine ise ilgi büyüktü. Ankara'da düzenlenen bu özel düğün törenine siyaset, bürokrasi ve iş dünyasından çok sayıda davetli katılırken, nikah şahitliklerini ise M H P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, M H P Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk, Yargıtay Üyesi Mehmet Odabaşı, Emniyet Eski Genel Müdürü Vali Oğuz Kaan Köksal, İstanbul Havalimanı Mülki İdare Amiri Vali İlker Haktankaçmaz, Ankara Vali Yardımcısı Namık Kemal Nazlı, Gölbaşı Kaymakamı Erol Rüstemoğlu, Emniyet Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Fahri Bulut, Bitlis İl Emniyet Müdürü Ortaç Şekeroğlu, Kahramankazan Belediye Başkanı Avukat Selim Çırpanoğlu, Kırıkkale Karakeçili Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik, İYİ Parti Mersin Eski Milletvekili Vali Behit Çelik, Ulaştırma Bakanlığı Eski Müsteşarı Selçuk Coşkun, ONES Teknoloji Yönetim Kurulu üyesi Engin Can ve Sena Yıldız yaptılar. Kanal beş T V olarak Aysel Sami Özdemir ve Gül Nihani Yemenoğlu ailelerine hayırlı olsun diyor, genç çiftimize mutluluk dolu bir ömür diliyoruz.